Played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda 1K'da yaptığımız 5 tane Angel çekilişi vardı. 2K'da açıklanacak demiştik. Biraz 2K'ya geçtik ama 2100 falan olduk. Şimdi onu açıklayacağız. Bu arada size çıkmazsa üzülmeyin arkadaşlar. Çünkü 3000 abone, 3000'e kadar yani 2000 abone özel 10 tane Angel çekilişi yapacağız. 3000'de açıklanacak. Şöyle ama bu videoda değil bu arada. Daha onu daha yayınlamadık. Onu yayınlayacağız. Şöyle göstereyim isterseniz sizleri kendinize. Bakın siz. Şöyle göstereyim. Katılım şartı gördüğünüz gibi bayağı var. Şimdi bunları ben teker teker bir tane metin belgesinde geçireceğim isimleri. Ondan sonra gidip bir tane siteden şey yapacağız. Çekilişimizi yapacağız. O zaman ben bunları metin belgesine alayım. Arkadaşlar çekiliş sitesine geldim. Size şöyle göstereyim katılan kişilerin isimlerini. Şimdi bunları kopyalayıp buraya yapıştıracağım. Gelip kontrol edebilirsiniz. Sitede hiçbir hile hurda yok sitede. Hatta eğer fazladan yazdıysam diye burada yalnızca bir katılım hakkı olsun işaretini tıklayacağım. 5 kere çekeceğim. Her bir kişiye bir tane angel vereceğim. Toplamda 5 tane kazanma şansı olacak bir insanın. Şimdi bunları kopyalayalım ve buraya yapıştıralım gözünüzün önünde. Hepsi şu anda burada. Çekiliş ismi. Daha önce burada da zaten yayınlarda çekiliş yapmışım ben. Kazanacak kişi 5 kişi olsun. 5 tane de yedek olsun. Hatta 2 tane olsun da. 3 tane olsun, 2 tane olsun hadi. 2 tane zaten hepsi de yapmıştır. Şöyle basıyorum arkadaşlar. Eğer kazanamazsınız üzülmeyin. 2K abone özel çekiliş yapacağım ben. 3K abone de açıklanacak. 10 tane Angel, ona da katılırsınız yani. Ve böyle full devam edecek arkadaşlar. Yani arada çıtır şeyler de var, çekişler de var. Mesela şu an Discord'umuzda hala devam eden bir tane Razor çekilişi var. Ona da gelip katılabilirsiniz. Hemen neyse başlatalım şimdi.
Gördüğünüz gibi Muhammed kazandı. Muffin kazandı. Kurt Team ekip kazandı. Black Aura kazandı. The Jam kazandı. Arkadaşlar baktım. Hepsi de abone olmuş. Şöyle ilk başta The Jam'e verelim abi. Word neymiş? C Mutku Farm. Hemen gidip verelim. Arkadaşlar World'e geldik. Şöyle bir tane Angel yapalım. Bu arada White Crystal de varmış. Onu da açıklarız hemen. Tebrikler deyip eşyamızı verdik. Şimdi direkt Black Aurora'ya bakalım. Word name Furkan Lord Fun. Geldik ve arkadaş şu anda açık. Cidden de şansım böylesi. Şöyle Kurt Team ekip. Bu ne lan, bu burada konuşmuş anasını satayım. Yok mu oğlum senin adını soyadını yazdım burada. Yoksa almayacağım. Arkadaşlar Kurt'un yok maalesef. Onu bir kere daha çekeceğiz. Ama şimdi diğer sıradakini verelim hızlıca. Muffin. Heh, bulduk. Yavru YT. Hemen gidelim. Uy, oyunumda fena kastı yalnız. Şöyle vurayım aynen. Bir tane de sana verelim. Bir de Muhammed var. Muhammed 28. Muhammed 28. Geldik şöyle Angel'ını da verelim. Şimdi arkadaşlar Angel'lar bitti. Bir tane arkadaşımız yapmamış, yazmamış oraya. Onu çekeceğiz. Bir de kristal varmış. Onu unuttum ben. Onu da çekelim şimdi gözünüz önünde. Şöyle siteye tekrar girelim. 2 yazayım. Bunu da 1 yazayım. Bu da bir Angel bir şey olsun.
Bunu da hızlıca çektim. Tufan Alparslan. İlk başta Angel için çektim. Ondan sonra Kristal için çektim. Buldum. Tufan Save. Kalite kötüyse bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Canını da başta çekiyoruz anasını satayım ya. Bilgisayara bak ölüyor. Neyse nerede verelim abi. Diğeri de Alparslan. Gondu Golden Angel'a kadar DL. Okey. Bu da kristali kazandı. Arkadaşlar kazanmadıysanız kusura bakmayın. Yani bana falan sövmeyin. Bazıları kazanmayıp bana sövüyor. Kazanamadıysanız yapacak bir şey yok. 10 tane Angel çekişi yapacağım. 2K abone özel. 3K'da açıklanacak. Ona da katılırsınız. Yani böyle hep böyle 1K'da çekiliş yapacağım. Bir de arada çıtır çekilişler var. Mesela dediğim gibi Razol çekiliş var şu an Discord'da. Hatta göstereyim. Geliyorsunuz burada çekilişe basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi buna basıyorsunuz. Katılmış oluyorsunuz. Neyse arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Abonelerinizi çekmeyin eğer kazanamadıysanız. Çekilişlere devam ki. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.